Çok derinlere gitmiş buz çiçeği. Zaten böyle kolayca kök attığı için kısa bir zamanda her yeri kaplıyor ve bahçemizin zararları, salyangozlar çok fazla. Şimdi en güzeli şunu bir süre güneşte tutmak ama dikmem de gerekiyor. Artık şöyle uzaklaştırmak gerekiyor. Olabildiğince hepsini temizlemek çok zor. İşte bu noktada biyolojik mücadele çok önemli. Mesela kuşlar. Kuşlar bu salyangozları ve yumurtaları yiyorlar. Çok kısa bir sürede çoğalıyor buz çiçeği. Görüntüsü de çok güzel. Artık şöyle bir saksıya aktaracağım. Ve saksıda gelişmeye devam edecek. Buz çiçeği güneşli yerleri sever. Su isteği fazla yoktur ama yaz günleri haftada 2 defa kirecinden arındırılmış su vermek gerekiyor. Belirli zaman aralıklarıyla da gübre takviyesi yapması gerekiyor. Yerde hızlı bir gelişim gösteriyor. Boğum aralarından ve kökünden çoğaltılabilir. Sarkıcı bir tür olduğu için yarı gölge, ağaç altı gölgelikler ve yerler onun için oldukça idealdir.